Merhaba, ben Barbie. Hayatıma hoş geldin. Benimle ve arkadaşlarımla yeni maceralara hazırsanız, e hadi başlayalım.
Merhabalar herkese. Bugün sizlerle beraber bu bebeği yenileyeceğiz. Bu bebeği hatırladınız mı? Barbie'nin Fairytopia filminin baş karakteri olan Elina. Filmden sonra filmin karakterleriyle ilgili böyle güzel bebekler çıkarttılar. Ve bu bebeği bulmak imkansızdı benim için. Resmen kara borsa. Bir bebek, kıyafetinde birkaç parça eksik. Saçları felaket durumda. Bugün sizle beraber Elina'nın saçlarını yapacağız. Hadi başlayalım. Bebeğimin baştaki halini de sizler için kayda alıyorum. Şimdi bebeğimin saçları toplandığı şekilde kalmış. Önleri örülmüş. Gerçekten kötü bir durumda. Halledeceğiz. Ha, yüzündeki dövmeleri göstereyim. Ve kirpikleri. Saçlarının arasında ışıltılar var. Ve bebeğimin üstü yok. Bunu ben öylesine giydirdim şimdilik. Kolundaki dövmelere bakın. Hadi başlayalım. Hemen önüme bir kaynar su aldım. İçine bolca saç kremi sıktım. Hmm, mis gibi koktu. Şimdi bebeğimin saçlarını tamamen suya sokuyorum. Kanatlarına da dikkat edeyim. Saç kremini böyle bıraktım çünkü saçında kalsın istiyorum. Taramam çok daha kolay olacak.
Şimdi tekrar suya sokalım. Evet, bebeğimiz şimdiden güzelleşmeye başladı. Bu bebek hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence Barbie'nin çıkarttığı en güzel bebek buydu. Ve eğer dönüşüm videomu beğeniyorsanız diğer Elina bebekler için de aynı dönüşümleri yapabiliriz beraber. Evet, Elina çok mutlu. Şimdi ihtiyacımız olan şeyler böyle pipetler ve tabii ki tel tokalarımız. Şimdi bu pipetlerden şu boylarda keseceğim. Bu ön kısmına başlıyorum. Evet, aynen bu şekilde bütün saçlarını yapacağız. Evet, bebeğin üstünü çıkartmak zorunda kaldım çünkü bana çok engel oluyordu.
Çok yoruldum, bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, tamamladım. <laughs> İnanılmaz yoruldum ama çok güzel değil mi bu haliyle de? Yani güneş gören bir yere bebeğimi birkaç gün koyacağım. Ve saçlarının kurumasını bekleyeceğim. Sonra beraber açacağız. Bu arada arkadaşlar bu videoyu YouTube'da yine Barbie'lerle ilgili videolar çeken bir kadından gördüm ama ismini hatırlayamıyorum. Siz biliyorsanız aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Evet, gelelim şimdi işin en eğlenceli kısmına. Bebeğimizin saçlarını açacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar saçlarına bakın.